Ereğli Belediyesi camileri dezenfekte etti. Ereğli Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü normalleşme süreciyle birlikte uzun zamandan sonra 29 Mayıs 2020 Cuma günü yeniden ibadete açılacak camilerde dezenfekte çalışmaları gerçekleştirdi. Camilerde dezenfekte çalışmalarını sıklıkla yürüten ekipler bu gelişmenin ardından Ereğli'deki tüm camilerde çalışmaları daha da hızlandırdı. Böylece tüm camiler vatandaşların sağlığı açısından güvenli hale getirildi. Camilerimiz hemşehrilerimizin sağlıklı ve huzurlu ibadet yapmaları için hazır. Ülkemizi etkisi altına alınan koronavirüs tedbirleri kapsamında 16 Mart 2020 tarihinde ibadete kapatılan camiler yaklaşık 2,5 ay sonra Cuma namazı ile birlikte yeniden ibadete açılacak. Bu kapsamda belediye ekipleri sıklıkla yürüttükleri camilerde dezenfekte çalışmalarını daha da hızlandırarak Ereğli'deki tüm camileri vatandaşlar için sağlık açısından güvenli hale getirdiler. Çalışmaları titizlikle takip eden Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu, Ereğli Belediyesi olarak bu zorlu süreçte hemşehrilerimizin sağlığı açısından önem arz eden hizmetleri gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Şehrimizin birçok noktasında koyduğumuz mobil dezenfekte platformları, kamu kurumlarının ve vatandaşlarımızın yoğun kullandığı alanların dezenfekte çalışmaları, cadde ve sokakların ilaçlı suyla dezenfekte edilmesi, maske dağıtımı gibi hizmetlerimizi aksatmadan gerçekleştirdik. Zaten sıklıkla camilerimizin dezenfekte çalışmalarını yapıyoruz. Ayrıca bu hafta kılınacak cuma namazıyla camilerin yeniden ibadete açılması üzerine tüm camilerimizde ekiplerimiz özverili bir çalışma gerçekleştirdi. Hemşehrilerimizin sağlıklı ve huzurlu bir şekilde ibadetlerini yapmaları için her şey hazır. Tüm personelimize emekleri için teşekkür ederim. Camilerimizin ibadete yeniden açılması hayırlı olsun dedi.